Evet arkadaşlar, herkese tekrar merhaba. Uzun bir aranın ardından bu sefer Kader Zarı kanalımızda Dead by Daylight'ın yeni killer'ı, en son eklenen killer ile karşınızda olacağız. The Lich ya da Vecna ile karşınızda olacağız. Arkadaşlar, Killer oynamadım ama bazı bütün perklerini açabilecek kadar puan biriktirmiştim. En azından orayı açtım. Yalnızca kendi perkleriyle oynayacağız. Onları biraz inceleyeceğiz. Belki bu arada Adept'te almış oluruz şansımıza. Şimdi Killer'ımızın 4 tane büyüsü var. Gerçek anlamda büyü. Mage Hand'i var. Büyülü bir el. Bu D&D FRP oyunlarından da aşina olabilirsiniz aslında, aranızda ilgi duyanlar varsa. Paletleri engelliyorlar ya da kapanan paleti kaldırıyor ve size, evet, kaldırıyor ve sizesi yok. <laughs> Light of the Damned
There will be no escape.
5 tane uçan kuru kafa çıkartıyor ve böyle belli bir açıyla saçılarak böyle fırlatıyor. Aslında range attack gibi bir şey. Survivor'lar bundan crouch yaparak, yani çökerek, eğilerek kurtulabiliyorlar ya da böyle aralarından falan geçebiliyorlar. Dispelling Sphere. Bu Sphere arkadaşlar, bir küre gönderiyorsunuz ve bayağı uzunca bir süre, izlediğim kadarıyla ya da fragmanlardan ya da diğer oynanış videolarından gördüğüm kadarıyla, büyük bir küre ilerledikçe bunun içindeki Survivor'lar Killer Instinct'inizi aktive ediyor. Onların yerlerini görebiliyorsunuz. Yani kendi vanilya versiyonunda, base versiyonunda Vecna'nın şeyi var. Ne derler adına? Bir info özelliği var. Bir de fly, uçma. Hızlı bir şekilde paletleri ve pencereleri, vaultları görmezden gelerek uçabiliyorsunuz. Yani paletlerden ya da vaultlardan, pencerelerden hızlı bir şekilde geçip gidebiliyorsunuz. 3 tane perk'ü. Bakalım neymiş bu arkadaşın. Dark Arrogance. Dark Arrogance increases the duration you. Arkadaşlar, sizin kör edildiğinizde ve palet tarafından stunlandığınızda bu stunlanma sürenizi %25 arttırıyor ama normal vault speed'inizi, hızınızı, bu pencereden geçme hızınızı %20 arttırıyor. İlginç dezavantajı da var. Yani eksisi de var, artısı da var. Bamboozle'la ya da belki Superior Anatomy ile harmanlanarak çok hızlı bir vault build'ı yapılabilir build'ı bununla. Languid Touch 36 metre etrafınızda Herhangi bir Survivor bir crow yani kargaları korkutursa 6 saniyeliğine, belki bu artacaktır seviyesi arttıkça perk'ün. Exhausted oluyorlar. Yani hiçbir şekilde exhaustion perklerini kullanamıyorlar. Dead Hard kullanımı, Sprint Burst, Life ya da Balance Landing ya da Background Player gibi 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 exhaustion perklerini kullanamıyorlar. Weave Attunement, Survivor'lar biten itemlarını işte Medkit'tir, Toolbox'tır gibi tamamen tükettiklerinde düşüyorlar. Ellerinden düşen bu itemların auralarını görebiliyoruz. Ve bu itemların 12 metre etrafında olan Survivor varsa onların da auralarını görebiliyoruz. İlginç bir info perk'ü. Düşen item'ı Survivor alırsa da 20 saniyeliğine, yani bu artabilir de, Oblivious efektine kavuşuyorlar. Göremiyorlar, duyamıyorlar sizi. Dünyadan bir haber oluyorlar. Forsaken Boneyard. Hadi bakalım. Açık sayılabilecek bir harita. Aslında
What tool to unravel them?
henüz büyülerimiz hazır değil. Taraf bomboş. Bu bir. Flight'ı sevdim. Arkadaşın kafası mı karıştı yoksa acemi mi? Anlayamadım bir an. Hop, seni şuraya asalım.
Here.
Oy, yani kilitlendim gibi oldu. Nereye kaçtınız ya? Hiç göremedik bile.
We are winning! I have just
Bu bir. Güzel.
How dare!
Yes. Güzelmiş. Mage Hand'i çok beğendim ben. Bu arada ne yalan söyleyeyim. İki can kaybettik. Hızlı hızlı kaybediyoruz.
Die by my hand. By which to watch them wither.
Achievement aldım. Savaş büyücüsü mü?
From the dark.
Yani aslında daha çok ölüm büyücüsüdür bu ama.
We are winning!
Kır. Biraz mallaştım yahu.
Of many eyes. Join the hunt.
İlginç oynuyorlar. Yukarıya asalım. Merhaba Elin. Hayır. Oyun oynamaya geldik ya buraya. Dur bir killer'ı öğrenelim hele.
Of many eyes.
Bu niye?
We are winning!
Mind game yapamadım. Hala ben bu monitörün büyüklüğüne arkadaşlar alışamadım. Ya, önceki oyunlarıma, önceki kayıtları, videoları çektiğim sistemi değiştirdim. Laptop'tan <laughs> normal bir monitöre geçince insana garip geliyor tabii. Oo. İlginç. Ama Adept'i aldık. Umarım.
We are winning!
Garantiye alalım. <laughs> Yok, çok zorladı bu beni. Ama galiba Adept'i aldık artık.
Abi Volt'u dikkate almıyordu. Hehe. <laughs> Çok da dandik bir oyunda <laughs> Adept almanın üzüntüsünü yaşıyorum. Vay. Bunlar niye böyle oynadılar ya?